Kırmızı başlıklı kız. Zamanın birinde küçük bir köyde tatlı bir kız yaşarmış. Günlerden bir gün annesi ona kırmızı bir pelerin dikmiş. Bu küçük kız kırmızı pelerini çok sevmiş ve sürekli giymiş. Bu yüzden herkes onu kırmızı başlıklı kız diye çağırmaya başlamış. Bir gün annesi küçük kızı çağırmış. Güzel kızım, büyük annem biraz hasta. Ona çorba ve kurabiye yaptım. Haydi giyin ve ona bunları götür demiş. Tabii ki anneciğim, zaten onu çok özlemiştim demiş. Unutmaman gereken tek şey, tarşan ormanı yolundan başka yere sapmamak. Yabancılarla da konuşma diye eklemiş. Tamam anneciğim demiş kırmızı başlıklı kız. Kırmızı başlığını giyip İçinde yemeklerin olduğu sepeti koluna takmış, şarkılar söyleyerek yürümeye başlamış. La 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 la. Ormana girdiği anda çalılıkların arasından asık suratta bir kurt fırlamış. Nereye böyle küçük kız? Büyük anneme gidiyorum. O elindeki nedir? Çorba ve kurabiye. Yolun sonunda evi olan hasta büyük anneme götürüyorum. Kurt önce sepettekileri ve kırmızı başlıklı kızı midesine indirmeyi düşünmüş ama ormancının yakınlarda olduğunu bildiği için sinsi bir plan yapmış. Küçük tatlı kız, istersen ben önden gideyim, büyük annene yardım edeyim, sen de peşimden gel, demiş. Tamam, demiş küçük kız. Doğayı çok seven kırmızı başlıklı kız, o yalana o yalana çiçek toplayarak yürümeye devam etmiş. Bu sırada kötü kalpli kurt koşarak büyük annenin evine varmış, sesini inceltmiş ve küçük kızın taklitini yaparak ''Büyük anne ben geldim'' demiş. ''Kapı açık, içeri, içeri gir yavrum'' diye seslenmiş büyük anne. Kurt içeri girip tek lokmada büyük anneyi midesine indirmiş ve hemen onun kıyafetlerinden giyip yatağa kurulmuş.'' Biraz sonra kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. Kim bu? Benim büyük anneciğim demiş küçük kız. Gel içeri yavrum diye seslenmiş kurt. Bu ses küçük kıza bir değişik gelse de içeri girmiş. Kurdu görünce. Bu yiyecekleri sana getirdim büyük anne. Ama ama senin gözlerin neden o kadar büyük? Seni daha iyi görebilmek için demiş. Peki senin kolların neden bu kadar büyük? Sana daha iyi sarılabilmek için diye cevap vermiş kurt. Burnun neden bu kadar büyük? Seni daha iyi koklayabilmek için. Peki ağzın neden bu kadar büyük deyince kurt yataktan çıkarak seni daha iyi yiyebilmek için diye bağırmış. Kırmızı başlık kırmızı başlıklı kızı da tek lokmada yiyen kurt karnı doyunca horul horul uyumaya başlamış. Horlama sesi ormana yayılmış. O sırada ormancı oralarda dolandığı için bu sesi duymuş. Hemen eve yaklaşmış ve açık kapıyı görmüş. İçeri girince kurdu göbeği şiş yerde uyurken görmüş. Hemen kurdun göbeğini yarmış ve içinden kırmızı başlıklı kız ile büyük annesini çıkarmış. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine sarılmış ve getirdiği yiyecekleri birlikte yemişler. Kurdun karnını taşla doldurduktan sonra kurt susamış ve dere kenarına su içmeye gittiği sırada eğilip düşmüş ve kurt böylece hazin bir sona ermiş